Yarın sabahın köründe işe gideceğim. Sinirimden hala evin içinde dört dönüyorum. Volkan sen neymişsin ya? Yani ben de şey diyorum, Volkan ne kadar böyle efendi dümdüz yolunda ilerliyor. Abilik, babacanlık var. Demek ki fırsat eline gelse herkes böyle tepesi üstü ipte sallandıracakmış. Yazıklar olsun. Yani Volkan şampiyon olsan ne olacak bu saatten sonra? Gerçek bir şampiyon olabilecek misin? Bence yok. Keşke aslanlar gibi istedim. Bu arada Poyraz da uyanamadı ilk önce. Rekabet olsun. İşte zaten konuşuldu böyle bir şey. Gururla gitmek istiyor. Kafa kafaya bir düello istiyor gibi düşünürken ayılana kadar oyun bitti zaten. Ama bence acilen Poyraz geri gelmeli. Üstelik kırmızı takıma geri gelmeli. Lütfen Acun Medya. Lütfen kırmızı takıma geri gelmeli Poyraz. Bu o günden itibaren de gerçek Survivor başlar. Bakalım neler kopuyor. Zaten elemek istiyorlarmış. Poyraz gibi. Bu arada yorumlara bakıyorum. Bazıları diyor ki Poyraz hata yaptı. Evet, Poyraz hata yaptı. İnanmaması gerekiyordu. Bu ayrı bir şey. İşte Poyraz zaten kötü attı. Volkan çok iyi attı. Neden tekrar edilsin? Arkadaşlar ortada bir manipülasyon var. Yani Poyraz'ın odaklanmasına gerek kalmaması gerektiğini e, belirtmiş burada Volkan. Yani basa basa ve Volkan da o rahatlıkla attı zaten. Baktı iyi gidiyor. Dedi ki sözde bir yere kadar. Delikanlılıkta bir yere kadar. Yani insanlar düellodan önce dinleniyorlar. Erzak çok az olsa bile, ertesi gün pişmesi gerekiyorsa bile düellodan önce diyorsun ki benim düellom var. Ben kendi erzağımı pişirmek istiyorum gençler. Çünkü başım dönebilir, odaklanamayabilirim vesaire vesaire. Hiç odaklanmadı bu çocuk. Yani saçma sapan bir şey oldu. Ne olduğunu anlamadı zaten. Tertemiz hiç konuşma olmadan Volkan atsaydı helal olsun Volkan herkes diyecekti zaten. Ve onun için de çok daha güzel bir şey olmuş olacaktı. Ama bu olmadı. Başka durumlar yani. Lafım yarım kalmasın. Madem mavi takım Poyraz'ın elenmesine seviniyor anladığım kadarıyla, sarılmalardan anladığım kadarıyla. Bu işin içinde kim var kim yok bilmiyorum. Ama çoğunluk sevinmiş. Demek ki Poyraz'a ihtiyaçları da yok. Poyraz kırmızı takıma geçsin. İzleyelim bakalım neler olacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Bence net bunu görmemiz lazım.